Şunu izleyelim dur. Bu arada İsay Ben aylık olarak abone olmuş kardeşim. Çok çok teşekkürler desteğin için kanki.
Bal, bal, bal.
Bir alkış alabilir miyiz İsay Ben'e?
Herkese merhaba.
Tamam hadi buraları geçelim.
Siniz.
Bu bildiğin Koreli bu arada, Türk değildir herhalde. O sondaki hareketi yapmayaydın gayet güzel bir videoydu bu arada. Şunu. Şunu yapmasa güzel hareketi, güzel videoydu bu arada.
Dişlerini fırçaladığında ben de öyle bakıyorum ama.
<laughs> Ya bir insan neden bunu yapar Allah'ım, deliriyorum ya. <laughs>
Ben gerçek sandım bu arada onu ya.
Sizin kız dediğiniz
Bir dakika.
sizin kız dediğiniz Park Jimin'i çok seviyorum.
<laughs> Kimse kız demiyor ya. Diyorlar mıdır ya da diyorlardır da yani.
Diyor, diyorlardır.
Ya muhtemelen yaşın bu kadar küçük olduğu için zaten seviyorsun. Hani büyük ihtimalle tabii ki. Yoksa yaşı büyük olup da gayet de K-pop'taki erkekleri çok yakışıklı, çok erkeksi bulanlar mutlaka vardır ama muhtemelen yaşın bu olduğu için zaten sana çok ee, çekici geliyorlar. Şimdi bunu derinlemesine biyolojik olarak anlatırdım ama şu anda yayınımız cringe yayını ve gülmeli eğlenmeli bir yayın olduğu için e, şey yapmak istemiyorum böyle, hani biyoloji şu, biyoloji bu falan demek istemiyorum.
Make a scene. I don't cook, I don't clean, but let me.
<laughs> Jungkook beni bir kere öpsen.
Hiç yok muyum canım? Yılan sevmiyorum.
<laughs> Ne alaka lan?
Çok iyi. Aga be.
Acaba. <laughs> Bir dakika.
<laughs>
Bir dakika hatırlıyorum.
Dönüşüm videosu falan mı ya? Çünkü saçları elektrik çarpmış gibi. Nereden bildim ama? Hadi bakalım.
Aa.
Çözdüm oğlum bu TikTok videolarını. Hepsini çözdüm.
<laughs> İzle izle ya.
Bayağı değiştim bu arada kardeşim. Bayağı değiştin.
Bu kim ya?
Bu kim ya?
Yeni geldi.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu deminki saçları elektriklenen kız mı?
Herhalde. İkizi herhalde abi. Ben inanmıyorum.
O değildir. O değildir herhalde ya. Evet evet.
Ay maşallah.
<laughs> Acun'un videosunu koymuşlar.
Adnan Oktar'ın sesi mi geldi? Ben Aa yok, Acun'un, doğru.
Evet.
Doğru Acun'un.
Thompson Walker bir kanaldaki bir kullanıcıya bir aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler Thompson desteğin için. Çok çok sağ ol.
Sizin kız dediğiniz Park Jimin'i çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Vallahi bak. Aga be.
눈꽃이 떨어져요.
Yavrum sen git bir sütünü iç.
또 조금씩 멀어져.
E, bu da Koreli.
Ne oluyor lan? Korktum ha.
Berber benim saçımı keserken kestikten sonra yıkıyor ya. O da aynen kafamın orasından tutup o e, yıkama şeyine koyuyor ya. Aynen bak şunu yapıyor. Aynen bana da böyle yapıyor. Eğil lan kafanı falan.
Aynen.
<laughs> Ablacım sizde e, saç dökülmesi ırsi bu arada, onu söyleyeyim. Saçların dökülecek belli. Geçmiş olsun.
Oo evet.
Hi guys. I'm your hope, you're my hope, I'm J Hope. Hope right here.
<laughs>
I'ma explain why you probably never see me.
Yabancılarınki çok cringe değil ya kanka, gerçek Korelilerinki.
I push a Lamborghini
Bizimkiler mi bize çok cringe görünüyor acaba?
Ya abartıyoruz bir de biraz ya.
Biz biraz abartıyoruz değil mi? Evet evet.
Türk milleti olarak alışmamız zor abi.
Türkiye'deki K-pop fanlarına sesleniyorum. Abartmayın. Bak yabancılar ne kadar güzel K-pop videoları çekiyorlar. Onlarınki çok cringe durmuyor.
to magic.
<laughs>
Abi.
Şu şarkıyı araya koyuyorlar var ya. Şu arkadaş benim gömleğimi çalmış bu arada. Bu benim gömleğim kanka. Kardeşim gömleğimi geri verir misin?
Aa. Giyer misin öyle?
Ha?
Giyiyor musun öyle gömlek?
Kanka benim bütün gömlekler Hawaii ya. Ben seviyorum.
Vay kardeşim be.
Eski böyle vintage giyinmeyi seviyorum kardeşim.
Vintage.
Müslüm Army dersem linç yer miyim?
Yemezsin ya ama öyle yani Müslüm harbi.
Bence de yemem. O kadar da şey değil yani. Hani o ofansif bir espri değil. Çok daha e, ufak bir kara mizah ama kötü de değil yani. Çünkü onu der demez onu güle diyesim geldi çünkü.
Kötü bir sonuca çık.
<laughs>
Sizin duygusuz dediğiniz Suga'yı çok seviyorum.
Aga be. on beş yaşında İmam Hatip'e gitmiyorsa hiçbir şey bilmiyorum bu arada. İmam Hatip kız mesleğe gidiyor. Ya.
Ben evet yarısını boyadın mı çizdin mi?
Sizin kız dediğiniz Park Jimin'i çok seviyorum.
Ya salak. Ben de çok seviyorum.
Ben aşığım.
Yeter be! Ne aptal?
K-pop, EXO, Park Jisung, Busan, Seoul, Seventeen, Blackpink,
<laughs> Çok iyi ya. Oo, yetenek style'a.
Akıyor bu arada abi. Oy.
Blackpink çöp değildir bu arada. Kim demişse Allah belasını vermesin. Blackpink net çöp değildir.
Blackpink değil zaten abi.
Blackpink çok iyi kanka. Ben Blackpink hayranıyım bu arada. Hadi bakalım.
Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesin.
<laughs>
Kim
Bu videolardan sonra acaba K-pop'taki üyeler mesela Jungkook ismini falan değiştirir mi ya?
Hiç sanmam. <laughs> Ama ke-
Değiştirir bence kanka ya.
Namjoon, Kim Seok-jin, Min Yoongi,
keşke.
Bir şey söyleyeceğim. Bu gruplara hayran olan erkekler yok mu ya mesela Blackpink'e? Hani Blackpink biraz daha eee, kadın ağırlıklı ya.
Var olmaz.
İşte erkekler kadınların hoşuna gidiyor. Kadınlar er- erkeklerin vesaire gibi gibi. Hiç görmedik böyle K-pop cringe erkek videosu. Vardır, ben Blackpink hayranıyım arkadaşlar. Benim sırtımda Blackpink yazıyor. <laughs> O kadar değil de.
Yok artık. Nasıl ya?
Cringe hareketlerin hepsi kendi küçük kız kardeşlerimizden çıkıyor herhalde. Ya sen ne yapıyorsun abla? Yürü git ya. Bunu iz daha dayanamayacağım, kusura bakma.
Kanka.
Çok seviyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bir akım mı?
Tamam ablacığım.
Bu bir akım herhalde. Sizin kız dediğiniz işte Jungkook'u ben çok seviyorum gibi gibi.
Sakın değil.
Bu bir akım herhalde çünkü onlarca insan yapmış ve bunu paylaşmışlar sosyal medyada. Bir ordu kurmuşlar. Elektrikli abla yine çıktı ya. Kardeş.
Ben yorum yapamıyorum bunlara ya.
Ben psikolojik sorunları olduğunu düşünüyorum kanka.
Çok o da olabilir.
Sizin kız dediğiniz Park Jimin'i çok seviyorum.
Ya tamam, bu bu- gerçekten bu bir şey herhalde ya.
Bakın.
Bence dur, müziği boşuna verme. Çünkü hiçbir zaman beni fark etmeyecek.
<laughs>
Özgür bir Jungkook değilim ama özgür Jeon Jungkook'un kızıyım.
Aha. Aha! Cellat.
Cellat.
Cellat'ın şeyi.
Cellat geldi aklıma, evet.
Cellat baba.
Ya kardeşim sizin kendi babanız yok mu? Neden el alemin kızı oluyorsunuz?
Ya.
Ben anlamıyorum ya.
Acaba emekçi babanız bunu duysa ne yapar ya?
Ve bir insan babasını da böyle sevmez bu arada, onu söyleyeyim. Kimse babasını böyle sevmez. Bunlar aşk yaşıyorlar.
Doğru abi.
Tövbe tövbe. Kötü kötü şeyler geliyor aklıma, anasını satayım.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cennetiyim.
<laughs> P Queen efsane ya.
I love you too. Baby, it's me and you. No matter.
Buna daha fazla dayanamayıp değiştirelim mi arkadaşlar? Değiştirelim ya. Yeter tamam, yeterince kadar, yeteri kadar e, Army'leri izledik.
Ya ben.
Bence çok bile izledik. Cringe videolar. Başka bir şey izleyelim dur.